Merhaba sevgili çocuklar ve kalbi çocuk kalanlar. Ben Seher abla, masal dünyanızın kapılarını aralayan dostunuz. Bugün size hepimizin bildiği ama bu kez çok önemli derslerle dolu bir masalı, kırmızı başlıklı kızın macerasını anlatacağım. Hazır mısınız? Küçük, sevimli mi sevimli bir köyde kırmızı başlıklı kız yaşarmış. Annesi ona parlak kırmızı bir başlık hediye etmişti ve o da bu başlığı çok sever, hiç çıkarmazmış. Bir gün annesi ona şöyle dedi: "Kırmızı başlıklı kızım, büyükannen hasta, ona bu kurabiyeleri ve taze meyveleri götürür müsün? Yolda dikkatli ol, sakın yoldan ayrılma ve hiç kimseyle konuşma. Tamamen yabancı biriyle konuşmak tehlikeli olabilir. Unutma, annen seni korumak için söylüyor bunları." Kırmızı başlıklı kız başını sallamış ve "Merak etme anneciğim, seni dinleyeceğim" demiş. Ama acaba gerçekten annesinin sözünü tutacak mıydı? Kırmızı başlıklı kız ormanın içindeki patikadan ilerlerken kuşlar şarkı söylüyor, çiçekler mis kokular saçıyormuş. Birden gözüne rengarenk bir çiçek çarpmış. "Aman ne güzel çiçek" diye düşünmüş. Büyükannem bunları çok sever. Annesinin sakın yoldan ayrılma sözünü unutuvermiş ve patikadan ayrılıp ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Tam o sırada çalılıkların arasından sinsi bakışlı, tüyleri gri bir kurt belirmiş. "Nereye böyle küçük kız?" diye sormuş tatlı bir sesle. Kırmızı başlıklı kız annesinin yabancılarla konuşma sözünü de unutup kurda büyük annesine gittiğini anlatmış. Kurt kurnazca gülümsemiş. "Şu ileride daha güzel çiçekler var, onlardan da toplarsan büyükannen çok mutlu olur," diyerek onu oyalamaya çalışmış. Sizce kırmızı başlıklı kız kurda güvenmeli miydi? Neden? Kırmızı başlıklı kız çiçek toplarken kurnaz kurt çoktan büyükannenin evine varmış. Kapıyı çalmış, büyükanne kim o diye sorunca sesini incelterek kırmızı başlıklı kız "Size yiyecek getirdim anneanneciğim" demiş. Büyükanne kapıyı açınca kurt hemen içeri atlamış ve onu yutuvermiş. Sonra büyükannenin giysilerini giyip yatağa yatmış, kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Kırmızı başlıklı kız sepeti dolusu çiçekle büyükannenin evine geldiğinde içeri girmiş. Yatakta yatan büyükannesine bakmış ama bir şeylerin tuhaf olduğunu hissetmiş. "Ne kadar da büyük kulakların var anneanne," demiş. "Seni daha iyi duymak için yavrum," diye cevap vermiş kurt. "Ne kadar da büyük gözlerin var. Seni daha iyi görmek için yavrum. Ama annen ne kadar da büyük bir ağzın var," diye şaşkınlıkla sormuş. İşte tam o sırada kurt "Seni daha iyi yemek için," diye kükremiş ve kırmızı başlıklı kızı da yutuvermiş. Kırmızı başlıklı kız çığlık atmış. Ormanın derinliklerinde balta sesleri duyuluyormuş. Yakındaki oduncu çığlık sesini duymuş ve hemen büyükannenin evine doğru koşmuş.
Oduncu kapıyı kırarak içeri girmiş, yatakta şişkin göbekli kurdu görmüş. Kurtla amansız bir mücadeleye girmiş ve sonunda onu alt etmiş. Kırmızı başlıklı kız ve büyük annesini kurtarmış. Kırmızı başlıklı kız, annesinin sözünü dinlemediği için ne kadar pişman olmuş. Yabancılarla konuşmanın ve kurdun onu kandırmasına izin vermenin ne kadar tehlikeli olduğunu anlamış. Gördünüz mü sevgili Seher Abla Masal Dünyası ailesi? Annelerimiz ve babalarımız bizi korumak için ellerinden geleni yaparlar.